Kurban kesmek kimlere vaciptir? İmam-ı Azam Hazretlerine göre kurban kesmek vaciptir. İmam-ı Azam Hazretleri Fasallilu Rabbike Venhar ayeti yanında bir de Men vecede sa'aten minel mali ve lem yudahhi felâ yekrabenne Kimin gücü var, kurban kesmeye gücü yetiyor. Bu halde kurban kesmezse bizim musallamıza yaklaşmasın buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem. Buradaki bu tehditten hareketle de kurbanın imkanı olanlara vacip olduğu hükmüne vardı İmam-ı Azam Hazretleri. Peki kimlere vaciptir? Kardeşlerim evvela Müslümana vaciptir. Yani kurban bir ibadettir. Kişi Müslüman olacak ki kurban ibadetine mükellef olacak. İkincisi bu kişi kurban kesecek kişi mukim olacak. Yani bir yerde yerleşik olacak, misafir olursa, yolcu olursa ona kurban kesmek vacip değildir. Üçüncüsü ise kurban kime vaciptir? Zenginliği olacak. Yani nisap miktarı mala sahip olacak. Fakat fıtır sadakasının zenginliği ile zekat zenginliği arasında bir fark vardı. Neydi o? Fıtır sadakasında o nisap nami olmayacaktı. Nami yani artan, hakikaten ve hükmen artıcı özelliği olmayan bir mala kişi sahip olsa ona fıtır sadakası gerekiyordu. Kurban da fıtır sadakasındaki o zenginliğe benziyor. Yani kişinin para, altın, ticari mal dışında böyle değerli bir mala sahipse ama ticaret malı dışında bu da nisaba ulaşıyorsa bundan dolayı da ona fıtır sadakası gerektiği gibi kurban da vacip olur. Yani bu da bir zenginliktir kardeşlerim. Yine zekat nisabıyla kurban nisabı arasında şöyle bir fark var. Size zekat farz olabilmesi için nisaba paranız ya da sermayeniz, ticaret malınız ulaşınca nisaba ne kadar? 80 gram altın ve onun karşılığı. Onun üzerinden bir yıl geçecek. Bir yıl sonunda 80 gram altından daha fazla havacı astiyenizi, temel ihtiyaçlarınızı bir aylık çıkardıktan sonra, borcunuzu da çıkardıktan sonra 80 gramın üzerinde bir malınız varsa o zaman size zekat farz oluyor bir yıl geçtikten sonra ama kurban böyle değil ya paranız yok ama bayram günü 80 gram üzerinde bir altın üzerinde bir paraya da altına sahip olduysanız borcu bir aylık temel ihtiyacınızı çıkardıktan sonra onun giderini çıkardıktan sonra bu kadar bir bakiye kalıyorsa kurban vacip olur kardeşlerim dördüncü şart akıldır. Fukamız burada ihtilaf etti. Yani deliye, aklı olmayana kurban vacip olur mu, gerekir mi diye. İmam-ı Azam'la Ebu Yusuf rahmetullahi aleyh, eğer birisi deli olsa, zengin olsa, deli olan kişi, o zaman onun velisine kurban kesmek gerekir. Fakat İmam Muhammed'le İmam Züfer'e göre eğer kişinin aklı yoksa, parası olsa bile böyle bir kurban sorumluluğu yoktur. Beşinci şart ise buludur. Bulu yani birisine kurban vacip olabilmesi için, vacip olması için bali olması gerekir mi? Hidayede meseleyi İmam Mergilane Hazretleri mutala ediyor. Diyor ki eğer bir çocuk malı varsa yani zenginse o zaman e, babası ya da babasının baba yoksa vasisi bu durumda o çocuğun malından Ebu Hanife ile Ebu Yusuf'a göre kurban keser çocuğun malından keser çocuk eğer zenginse baba onun malından kurban keser Ebu Hanife ile Ebu Yusuf'a göre fakat İmam Şafii Hazretlerine göre çocuğun malını baba korumalıdır. Çocuk zengin olsa bile baba çocuğun malından kurban kesmez. Yani kesecekse nereden keser? Züferle İmam Şafii'ye göre kendi malından keser. Fakat çocuğun malından kesemez kardeşlerim. O halde kurban tabii Hanefilere göre vacip. Şafilere göre ne? ile alakalı fukahımız bu beş tane şartı müzakere etti. Birincisi Müslüman olmak, mukim olmak yani seferde olmamak, zengin olmak, akıllı olmakla bali olma arasında bu iki meselede itiraf etmişlerdi. Buna göre birisi bayram gününde Müslüman olsa ona kurban vacip olur Hanefilere göre iki bir, iki ve üçüncü gününde Müslüman olsa. Çünkü Hanefilere göre üç günde kurban kesilir. Dördüncü gün kesilmez. Dördüncü gün Müslüman olsa ona kurban gerekmiyor. Yine çocuk bayramın ikinci günü ya da birinci günü bali olsa ona da eğer zenginliği varsa ona da kurban vacip olur kardeşlerim.